Здравствуйте, дорогие друзья, товарищи. Bana bazı kişiler soruyorlar. Y D S grubuna katılmak için ne yapmak lazım? Her şeyden önce en az B bir olmanız şart. Çünkü Y D S grubunda biz sadece örnekleri çözüyoruz, gramere hiç bakmıyoruz. Kelimelerin veya deyimlerin anlamlarına bakıyoruz. Artık B iki seviyesi ve üstü oluyor bu Y D S grupları. Ee, kilit, B birler için kilit olan gramerlerden biri pasif e, cümle çatısı, çatıları. Ve şimdi biz e, bir örnek e, ile e, bir örneğini yapalım. Rusça'da beş zaman vardır. Hepiniz sanırım biliyorsunuz. Çünkü bu konu A bir düzeylerinde işlenir. Hem tamamlanmış hem tamamlanmış fiiller olduğu için Rusça'da toplam beş zaman oluyor. Bir tanesi geçmiş zaman совершенно несовершенный, şimdiki zaman her zaman sadece несовершенный вид kullanılıyor. Bir de gelecek zamanı için hem tamamlanmamış hem de tamamlanmış e, fiiller kullanıldığı için yine iki gelecek zamanımız var. Ve e, şurada распространять yaymak fiili örneğinde biz e, cümleleri kuralım. Cümlede biz sadece üç e, sözcük kullanacağız. Özne, e, fiil yani yüklem ve nesne. Ve bu üç sözcüğü siz bu şekilde, e, üç sözcükten siz bu şekilde on cümle kurmak zorundasınız. E, siz böyle bir şey yapabildiğiniz e, zaman e, B birin ortasında e, sınız demektir. E, evet, şimdi bakalım cümlelerimize ve ilk cümlemiz несовершенный вид olacak. Распространять fiili kullanılacak burada. E, değiştirelim dili. Ve bizim kitle iletişim araçlarımız e, bilgi yayarlar, değil mi? Ve e, СМИ, средства массовой информации, e, tamam yazalım. Средства массовой информации распространяют Распространяют e, информацию. Biraz тавтология gibi oldu ama e, yapılacak bir şey yok. E, распространяют новости olsun. Информация yerine новости. E, ve şunu biz şuraya bir alalım. Evet. E, распространяют e, новости. Распространяют информацию aslında olsaydı iyi olurdu ama yapılacak bir şey yok. Um, последние olsun. Buradaki новости olabilir ve hmm, şimdi biz bu cümleyi e, совершенный вид yapalım. Распространять fiilinin e, совершенный вид распространить. Şuradaki ya yerine i olacak ve biz şurada e, распространяли, pardon, burada geçmiş zaman olacaktı. Распространяли последние новости, bir saniye. Ли последние новости. Evet, biz olduğu gibi buraya yapıştırıyoruz bunu. Ve şurada artık распространили olacak. Neden? Çünkü распространять fiili несовершенный вид, распространить ить ile совершенный вид fiili oluyor. Bu şekilde biz iki farklı cümle, iki farklı zamanda kurmuş olduk. Aynı şekilde biz bu cümlelerden pasif cümleleri kuracağız. Yani bu cümleleri pasif dönüştüreceğiz ve burada bildiğimiz gibi bizim dört bire dönüşüyor, bir beşe dönüşüyor. E, kuralımız, e, kuralı bilmeyenler lacivert kitaptan o kurala bakabilirsiniz. Her şey orada vardır ve e, biz bakıyoruz. Последние новости. Aslında ki информация kelimesi buraya daha güzel olacaktı. Çünkü çekimini de görmüş olurduk ama e, çok e, kulağa hoş gelmiyor. E, Последние новости. E, ve şurada распространяли olduğu gibi alıyoruz. Kopyala yapıştır diyoruz ve e, dönüşlü yapım ekini getiriyoruz buraya. Последние новости распространялись. E, ne tarafından? Kim tarafından? Değil mi? Средствами массовой информации burada beşinci hal oluyor.
Ve e, aynı şekilde biz şunu alıp şimdilik kopyala yapıştır diyeceğiz. Ancak e, совершенный вид'de biz fiil kullanamayız. Kesinlikle kullanılamaz. Biz e, совершенный вид e, cümlelerinde, pasif e, cümlelerde e, kısa sıfat fiil kullanmalıyız. Ve o yüzden şurada распространена olacak. Evet arkadaşlar, siyah kitapta bütün çekimler var. O yüzden çekimleri anlatmıyorum. Распространена şurada olacak. Ve e, bu kısa sıfat fiil bize ne katıyor? Nasıl bir anlam katıyor cümlemize? Yayılmıştır. Her zaman bütün kısa sıfat fiil mıştır olarak çevrilir. Последние новости распространены, pardon, распространены tabii ki, çünkü e, buradaki çoğul. Последние новости распространены средствами массовой информации. Son haberler e, kitle iletişim araçları tarafından yayılmıştır. Her zaman mıştır olarak çeviriyoruz. E, şimdiki zamana geçiyoruz. Geçtiğimizde biz e, çok uzaklara gitmemek için şunu olduğu gibi alıyoruz. Несовершенный вид olduğu için olduğu gibi yapıştırıyoruz ve burada bir çekim değiştiriyoruz. Sadece şurada e, несовершенный вид'den kopyaladığımız için fiili e, değiştirmiyoruz. Ancak şurada geçmiş zaman olduğu için bizim e, şimdiki e, zaman ekini getirmemiz gerekiyor. Распространяют. E, aynen öyle. Ve burada aynı şekilde yutsa. Yu, yu, sa. Evet, aynen öyle. Şimdi распространяются средствами массовой информации. Çok güzel. Şurası çoğul olduğu için şurası da çoğul yaptık. Yine aynı şekilde şurada e, çoğul olduğu için burada da çoğul yaptık. Mükemmel e, bir çekim. Ve gelecek zaman, gelecek zaman olduğu gibi arkadaşlar hiç uzaklara gitmiyoruz. Biz şöyle olduğu gibi yapıştırıyoruz.
Yapıştıralım. Çünkü çok büyük bir fark olmayacak orada. Ee, ve e, ne nasıl bir fark var? Nasıl bir fark olacak? Yine aynı şekilde burada распространять e, kelimesini kullanacağız. Değil mi? Несовершенный вид olduğu için şurada распространить kelimesini kullanacağız. Şimdi hepsinin çekimlerini değiştireceğiz. Aa, nasıl bir fark olacak? Несовершенный вид'de her zaman быть um, fiili kullanılmaktadır. Ee, быть fiili olmadan несовершенный вид gelecek zaman oluşturulamaz. Onu hepimiz biliyoruz. Yine A bir itibariyle biz bunu biliyoruz aslında. Şimdi tekrar etmiş olduk ve a, burada çoğul olduğu için biz buraya будут getiriyoruz. A, ve ikinci fiil Rusça'da çekimlenmez. A, olduğu gibi несовершенный вид fiilini getirdik. Средства массовой информации будут распространять, pardon, распространять э, последние новости. Biz şuraya yazdık ve распространять последние новости şimdi oldu. Ve e, şurada aynı şekilde последние новости yine будут çoğul olduğu için распространяться. İkinci fiil çekimlemiyoruz. Распространять olduğu gibi şuraya bu fiile sadece yapım ekini getiriyoruz. Средства массовой информации. Mükemmel. Bunu yaptık ve son olarak ne yapıyoruz? Biz совершенный вид yapıyoruz. Ve şurada nasıl bir fark olacak? Совершенный вид e, gelecek zaman e, tamamlanmış gelecek zaman tamamlanmış bir, bir fiil ile e, oluşuyor e, ve bizim sadece bu fiili e, çekim grubuna göre çekimlememiz gerekiyor. Распространять. Последние новости oldu. Bitti. Şu şekilde biz gelecek zamanını oluşturmuş olduk. Ve şurada çok önemli arkadaşlar. Dikkat ediniz. Şu kare bu kareyle birebir olacak. Her zaman bir tek farkla. Ee, fark ile. Последние новости şuraya будут быть sözcüğü getirmemiz şart. Будут распространены средствами массовой информации. Mükemmel. Burada parantez içindeki biz e, kullanılmayabilir ama biz e, ekleyelim. Ne olur ne olmaz. Alternatif olarak şuraya böyle ekleyebiliriz. Ee, bu şekilde arkadaşlar kırmızı kitapta on beş e, sözcük var. En azından o sözcükleri yapmanız şart. Zaten on beş örnek yaptıktan sonra bu konu e, baya baya pekişmiş olacak sizde. Herkese iyi dersler dilerim. Bunu biraz bir küçülteyim e, göstermek için şu şekilde oldu. Değil mi? Rusçanın beş zamanı toplam on tane cümle biz kurmuş olduk. beş cümle aktif, beş cümle pasif, etken edilgen e, sütunları. E, aynı şekilde devamını e, görmek için siyah kitaptan dört sayfalık bir tablo var. E, bunun devamı var. Bunun e, şahıssız cümle şekli var. Aynı üç, sadece üç kelimeyi kullanarak, üç kelime demeyelim, üç unsur e, dememiz daha doğru olacak. E, özne, yüklem ve nesne e, sadece kullanarak biz e, aynı e, ifadeyi otuz altı şekilde e, kullanabiliriz. otuz altı şekilde, e, otuz altı farklı şekilde kullanabiliriz, türetebiliriz ve e, aynı cümlenin, ifadenin devamı olarak e, siyah kitapta şahıssız cümle verildi. Aynı ifadenin, aynı kalıbın devamı olarak e, sıfat fiiller verildi ve zarf fiiller verildi. E, B bir, e, ben ben B birim demeniz için o tablodaki e, her kareyi çok iyi anlamanız lazım. Ayrıca bu tablonun benzerini oluşturabilmeniz şart. E, herkese iyi dersler dilerim. E, Y D S kurslarına katılmak için e, yazabilirsiniz her zaman. Ayrıca kitapları e, temin, temin etmek için aşağıdaki linke basabilirsiniz. Siyah kitap maalesef sadece online. Ancak kırmızı ve lacivert e, kitapların baskısı vardır. E, görüşmek üzere arkadaşlar. İyi akşamlar dilerim herkese.